Afya Motors açılışına katıldık. Çetinbaş Grup ve Emin Acar ortaklığında yapılan Afyon'da bir açılışa katıldık. Kütahya Valisi Sayın Musa Işın'a bir ziyaret gerçekleştirdik. Bu ziyaretlerimizi sadece protokol amaçlı değil, aynı zamanda projelerimizi paylaşmak için de yaptık. Hava Eğitim Tugay ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Sayın Mustafa Baş'a 9 Temmuz'da ziyarette bulunduk. Belediye Başkanımız Eyüp Kahveci'ye ziyarette bulunduk 17 Temmuz tarihinde. Kütahya İl Emniyet Müdürü Osman Elbir'e ziyarette bulunduk aynı tarihte. Ali Güral'ın nazik daveti üzerine Güral Seramik Fabrikası'na ziyarette bulunduk. Sabah kahvaltısıyla başlayan programda fabrika gezisiyle devam etti 31 Temmuz 2025 tarihinde. 4 Ağustos'ta Orman Bölge Müdürümüz Erkan Dingil'e bir ziyarette bulunduk. O dönemde orman yangınları çok fazla gündemdeydi. Biz de KÜGİAD Hatıra Ormanı talep ettik kendinden. Derneğimizin bir hatıra ormanı olduğu bilgisi vardı fakat yokmuş. Daha doğrusu resmi bir kayıt yokmuş. Biz de bunun gerekli resmi başvurularını yaptık. Sezonu geldiği zaman tahmin ediyorum Kasım ayıydı. Kasım ayında bizi davet edecekler ve bir hatıra ormanı etkinliğini yapacağız inşallah. Yeni dernek binamızda ilk yönetim kurulu toplantımızı yaptık 13 Ağustos tarihinde. Halkbank Zafer Meydanı Şubesi Müdürü ve değerli çalışma arkadaşlarını derneğimizde ağırladık 21 Ağustos tarihinde. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Ahmet Tekin'e ziyarette bulunduk ve bir protokol imzaladık Sayın Rektörümüzle, işbirliklerimizle birazdan üstünden de geçeceğiz projelerin. Projemizi başlatmış bulunuyoruz rektörlükte. Aynı tarihte Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Süleyman Kızıltoprak'a ziyarette bulunduk. Yine aynı projelerimiz KÜGİAD Akademi, Köprü Staj projeleriyle alakalı görüşlerde bulunduk ve protokol anlaşmasında bulunduk. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Hüseyin Coşkun derneğimizi ziyaret etti. 3 Eylül tarihinde Tasarım Teknokent Genel Müdürü Doçent Doktor Durmuş Özdemir'e bir ziyarette bulunduk. Sağ olsun bize kapılarını açtı sonuna kadar. Çok keyifli bir sohbet geçti aramızda. Bütün firmalarla bizi tanıştırdı. Oradaki konferans salonunu bize açtı. İstediğimiz zaman kullanabileceğimizi söyledi. Bu da çok kıymetli. Bugün size lansmanını da yapacağımız mobil aplikasyon, web sitesiyle alakalı da gerekli dijital desteği bize sağladı. Sağ olsun, buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Aynı tarihte 3 Eylül'de KÜTSO Yönetim Kurulu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerine Sayın Esin Güral Arka'da biz ziyarette bulunduk. O tarihte de birçok güzel görüşmemiz geçti KÜTSO ile birlikte. Malum biz de KÜTSO üyesi, meclis üyesi olarak sıcak bir toplantı halinde geçti.
Seçim sürecinde dostça rekabet ettiğimiz, demokratik ortamda yarıştığımız diğer aday ekibi, yönetim kurulu üyeleri derneğimize ziyarette bulundular. Onlara da buradan tekrar teşekkür ediyorum. <clears throat> 10 Eylül tarihinde bir basın kahvaltısı düzenledik. Orada projelerimizi anlattık, derneğimizi tekrar anlattık. Onlara da buradan tekrar teşekkür ediyorum. Davetleri üzerine yeni üyemiz Avukat Kerem Sülün'ün ofisinde ziyaret ettik aynı tarihte. Kütahya Barosu Başkanı Edip İlkay Sunay'a ziyarette bulunduk. 15 Eylül'de derneğimizin 200. üyesi Sayın Serpil Memiş oldu. Ona da buradan tebrik ederim. Derneğimiz her geçen gün büyüyor. 139 üyeyle biz genel kurula girdik. Yaklaşık 90 gün önce. Biz 90 günde derneğimizin sayısını şu anda 207'ye çıkarttık. KÜTSO'nun düzenlediği ikinci tedarik zinciri buluşmalarına katıldık 18 Eylül tarihinde. 23 Eylül tarihinde Kütahya Belediye Başkanımız Sayın Eyüp Kahveci derneğimizi ziyaret etti. Kendilerine teşekkür ediyorum. Çok olumlu görüşler sağladık. Projelerimizi incelemişler. Bundan sonraki süreçte çok ortak hedefle aynı proje doğrultusunda beraber işbirliği yapacağımızı söyledi. Sözünü aldık. Malum sanayi sitesi projemizle alakalı görüşmelerde bulunduk. Onunla alakalı gelişmeleri takip edeceğiz. Kendilerine de buradan tekrar teşekkür ediyorum. 23 Eylül tarihinde başkanımızın ziyaretlerindeki fotoğraflarımız. Peki bu süreçte ziyaretle birlikte neler yaptık? Bir yandan da bunları anlatmak istiyorum.